Diyorum. E, güzel yere koyacağım.
Böyle klasikleri okuyacağım dediniz ya, onların arasına.
Tabii ki bu da klasik. Bu da siyaseti.
Çok memnun oldum.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hüseyin Bey'e hayırlı olsun dedim. Ee, rahmetli Haydar Baş için de tekrar seneyi devriyesinde rahmet dileklerimizi ilettim. Bir sohbet oldu, konuştuk. Ee, siyasetin geneliyle ilgili değerlendirmelerde bulunduk. Çok teşekkür ediyoruz bütün kendisine de mesai arkadaşlarına da.
Biz teşekkür ederiz.
Sizlere de başarılar diliyorum. Hepinize sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Sağ olun.
Eksik olmayın. Sağ olun.